Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi, Kahramanmaraş il genelinde içme suyu ve kanalizasyon şebeke hatlarında büyük ölçüde hasar alan altyapıyla ilgili tüm önlemleri alarak süreç boyunca çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Kaski Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından içme suyu ve tüm altyapı onarılarak yeniden işlevsel hale getirilebilme çalışmaları ivedilikle devam ettiriliyor. Sahada aktif olarak yedi yirmi dört çalışan Kaski Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Kahramanmaraş genelinde yüz seksen beş çağrı merkezine iletilen birçok arızaya gerekli tadilat ve tamirat çalışmalarını yaparak altyapıyı işlevsel hale getiriyor. İl geneli tüm ilçe ve mahallelerde içme suyu ve kanalizasyon, altyapı bakım onarım ve yenileme çalışmaları devam ederken Balık Pazarı için yüz ellişer metre yağmur suyu kanalizasyon ve içme suyu imalatı da yapılıyor.